Evet dostlar, oğlumla spangile yapıyoruz şu anda. Ben ameliyat oldum. Gene çocuklarıma kıyamadım. Tatlı istediler. Yaralı ayağımla bile oğluma Enes'e
Merhaba.
spangile yapıyorum.
Evet, spangile yapıyoruz.
Güzel çikolatalı.
Malzemelerimiz kakao, 2 litre, 100 gram kakao, 2 litre süt, 160 gram un,
100 söyle. Şöyle ben söyle. Ha, 100 gram kakao. 160 gram un. Un. Bir tane bitter çikolata.
bir tane bitter çikolata, kaç gram şeker?
Şeker yarım kilo.
Yarım kilo şeker.
Tekrar sayıyoruz. Sayıyoruz tekrar.
2 litre süt, 100 gram kakao, 160 gram un, 500 gram şeker.
Bir tane bitter çikolata.
Bir tane de bitter çikolata arkadaşlar.
Evet. Şu anda
Yapılışı böyle yarım saat ateşte böyle çırpacaksınız.
sürmüyor. Yarım saat sürmüyor bile. Evet. Evet. Beni de.
En son bitter çikolata atıyorsunuz tadını vermek için.
Evet. Aynen. Al oğlum. Biraz da beni.
Benim babam unlu mamuller ustası olduğu için kendisi de çekiyor şu an. İşin ustası. En güzeli. <laughs> En güzeli.
Evet. Sen de biraz beni çek oğlum.
Gel. Al.
Evet.
Bu da babam.
Oğlum benim supangile istedi benden. Biraz daha geriden çek oğlum. Oğlum supangile istedi. Ben de bu ameliyatlı ayağımla kalktım. Oğluma supangile yapıyorum.
<laughs>
Değerli arkadaşlar. Kıramadım onları. Supangile yapıyorum onlara. Çikolatalı. Bol çikolatalı. <laughs> Supangile yapıyorum.
Evet, bol çikolatalı. Spangilimiz burada.
Şöyle yukarıdan çek. Aferin.
Böyle ateşte pişiriyorsunuz, çırpıyorsunuz. Yarım saat 25 dakikada pudinginiz, spangiliniz hazır. Afiyet olsun.
20 dakikada hazır.
Evet. <laughs>
Evet, ben hepinizi çok öpüyorum. Akrabalarıma buradan selam söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.